Sordum. Bayan geldi buraya ve kararsız ve elbise bakıyor.
Evet. İmkansız. üç yüz, üç yüz elli tane şu an elbise modeli var.
Hangisini tavsiye edersin?
otuz altıdan kırk ikiye kadar bedenimiz var. Modeller üç renk var en az.
Sosyete pazarcı gönderdim dediği anda. Fiyatta yardımcı olabilecek misin?
Tabii ki senin varlığın yeter. Evet, harikası. En güzeli İnskab'da İtalya, İtalya. Şovron, İstanbul. Aman ya Rabbi.
Aynen.
Evet, harikası. En güzeli İnskab'da İtalya, İtalya. Şovron, İstanbul. Aman ya Rabbi. Evet, harikası. En güzeli İnskab'da İtalya, İtalya. Şovron, İstanbul. Aman ya Rabbi.
Hepsi birbirinden güzel. Şöyle bir baktım da hakikaten bütün pazarları geziyorum. Hemen hemen şu mankende gördüğümüz bütün kıyafetlerin hepsi çok güzel. İbrahim Bey, şimdi hanımlara da sordum. Bayan geldi buraya ve kararsız ve elbise bakıyor.
Evet. İmkansız. üç yüz, üç yüz elli tane şu an elbise modeli var.
Hangisini tavsiye edersin?
Hepsi birbirinden şık. Favorimiz şu anda kırmızı. Rengimiz belli.
Hangi bedenler arasında veriyoruz? Kaç size'dan kaç size'a?
otuz altıdan kırk ikiye kadar bedenimiz var.
Hemen hemen çoğunda kaç renk görüyoruz?
Her renkten üç, her modelden üç renk var en az. üç renk. Şu anda favorimiz baştaki kırmızı. Bir beyaz favorimiz.
Üçüncü ve son olarak.
Son olarak baştaki triko elbisemiz.
Peki fiyat aralığımız nedir?
yetmiş beşten başlıyor, yüz elliye kadar çıkıyor.
Peki bundan mağazada kaç parayken sende kaç para?
Mağazada biz yetmiş beşlik dediğimiz mağaza doksan beş yüz arası diyor şu anda.
Şort gruplarımız ne kadar? Burada tesettüre uygun verebileceğimiz ürünler de var gibi spor olarak kombin yapabileceğimiz ürünler var mesela.
Şu an, şu anda yok.
Birkaç tane baktım. Şunlar olabilir mesela, aklıma uzunlar geliyor. İbrahim Bey, son olarak hangi pazarlara çıkıyoruz?
Salı Bahçeşehir, Cumartesi Bahçeşehir, Çarşamba Beylikdüzü abi.
Peki ola ki müşteri geldi. Selamünaleyküm dedi. Beni sosyal pazarcı gönderdi dediği anda fiyatta yardımcı olabilecek misin?
Tabii ki senin varlığın yeter.
Eyvallah.
Evet, harikası. En güzeli İstanbul'da, İtalya, İtalya. Şovron, İstanbul. Aman ya Rabbi.